Yani dini problemler yaşıyorduk Diyarbakır'da. Azınlık halindeydik. Rahat değildik. O zamanlar o yüzden Diyarbakır'dan gitmek zorunda kaldık. Eskiden çok büyük görünüyordu. Şu anda çok küçük görünüyor. Belki o zaman biz büyük şehirleri, ülkeleri görmemiştik. Çok büyük geliyordu burası Diyarbakır. Şimdi ise değişmiş, bize çok küçük geliyor. Sur dışı çok değişmiş, çok büyümüş. Bizim zamanımızda sur dışı diye bir yerler yoktu, çöldü. Bir tek ofis popülerdi. O zaman yeni yeni ofis olmaya başlamıştı. Yani ofis o zamanlar İstanbul'un Etileri gibiydi. Şimdi sur dışına bakıyorsun, 75 Dicle Kent, orası basbayağı yani aynı Avrupa gibi. Çok güzel yani oralar çok değişik, geniş caddeleri geniş. Güzel yani. Geçen sene benim hanım oluyor. Geçen 2021'de gelmişti. O kendisi Batmanlı. Ben Diyarbakırlıyım. Ben tek geliyordum. Bu sene işte hanım da geldi. Kızımı da ilk olarak getirdim. O Hollanda doğumludur. İlk olarak Diyarbakır'a getirdim. Diyarbakır'ı görsün. Ailece yani yarım ailece gelmişiz. Kız kardeşim oluyor. O da 40 kardeşim oluyor. O da 40 senedir gelmemiş Diyarbakır'a. O da eniştem oluyor. 40 senedir Diyarbakır'a gelmemişti yani. Yeni geliyor.
Peki yerleşmeyi, tekrar gelmeyi düşünüyor musunuz?
O yerleşme kesinlikle olamaz. Çocuklar iki çocuğum var daha Hollanda'dadır. Bir kızım var evli. Bir de oğlum var. Yani geri dönüş kesinlikle çok zor yani.
Diyarbakır'da yaşarken nerede oturuyordunuz? Sur içinde mi?
Diyarbakır'da yaşarken bizim Süryani Meyramana Kilisemiz var. Ali Paşa'nın orada. Evimiz orada. Halen de evimiz duruyor yıkık bir şekilde. Orada yaşıyorduk.
Hollanda'dayım. Orada büyüdüm tabii ki. Buraya yeni geldim ama çok değişmiş. Bayağı değişmiş Diyarbakır.
40 yıldır buraya gelmemişsiniz.
Yok, gelmedim hiç. Küçükken ayrıldım 12 yaşındayken. Bayağı değişmiş, güzelleşmiş Diyarbakır. Bilmiyorum, tanıyamadım yani bayağı buraları. Diyorum çok duygulandım. Demin evimi gördüm, doğduğum yeri. Bayağı duygulandım.
40 yıldır neden buraya gelmediniz? Ziyaret
Bilmiyorum vallahi, olmadı. İlk defa gelmiş bulundum. Abim geliyordu, o da beraber geldik, iyi oldu. Ondan sonra işte evimizi görünce bayağı annemi görür gibi oldum, babamı orada bayağı duygulandım. İkisi de rahmetli olmuş. Kardeşlerim hep orada büyüdük. İşte öyle. Güzel, bayağı beğendik. Her şeyi güzel, bayağı.
Gelişmiş mi, değişmiş mi?
Çok değişmiş, değişmiş bayağı, güzelleşmiş, modern olmuş.
Sur içini gezdiniz mi? Sur içinde.
Fazla gezmedik dün çünkü geldik. Geziyoruz da, gezeceğiz da. Bir hafta burada kalacağız. Midyat, Mardin yapacağız. Öyle yeğenlerim gelecek, onları bekliyoruz. Beraber gezeceğiz.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. İyi günler.